Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iş sağlığı ve güvenliği yıllık eğitim planını tanıtmak istiyorum. Bir ayar sayfamız var. Ayar sayfamızda eğitimleri ben listeye göre, mevzuattaki listeye göre girdim ama siz kendiniz de girebilirsiniz. Burada grup yapıyorsanız, bir gruplandırma yaptıysak temel iş sağlığı güvenliği tüm konular, temel iş sağlığı güvenliği genel konular bu şekilde sınıflandırdım. Farklı isimler yapabilirsiniz. Tek tek konuları da yazdım. Tek tek de planlama yapabilirsiniz. Amaç ve hedefini yazdım. Biliyorsunuz mevzuatta bunların bulunması gerekiyor eğitim planlarında. Planlamayı nasıl yapıyoruz? Örnek veriyorum, numara zaten otomatik gelecek. Bir tane plan o listeden planı alıyor. Genel konular konusunda bir eğitim yapacağım. İşaretledim. Benim için numarayı ve hedef ve amacı getirdi. Bunu 4 saatlik bir uygulama olarak yapacağım. Hangi ayda yapacağım? Örnek veriyorum. Nisan ayında yapacağım. Seçiyorum, Nisan ayına girdim. Ve Nisan ayında planlamayı yapmış oldum. Bu şekilde işaretledi. Daha sonra eğitim gerçekleştirme alanımız var. Bu yaptığım örnekte Altınoğlu planı yapmıştık. Altınoğlu planının eğitimini yapalım. Geldi. Eğitimin içeriği geldi. Hangi ayda yaptık? Mart ayına planladık ama örnek veriyorum Haziran ayında gerçekleştirdik. Bunu iki kez düzenledik o ay ve toplamda 30 kişi katıldı. Eğitim grafiklerimiz var. Eğitim grafiklerimiz yukarıda görünüyor. Kaç kez planlama yapıldı, ne kadar eğitim etkinliği düzenlendi, bunlara toplamda kaç kişi katıldı aylık olarak grafiklerde görünüyor. Planlamaya girdim. Bakınız, biz Haziran ayında yaptığımız için o eğitimi Haziran ayında eğitim görünmüş oldu. Planımızın dışında gerçekleşti. Bunları burada görebiliriz. Eğer planın içerisinde gerçekleşseydi bu şekilde görünecekti. Bunun haricinde size bir kılavuz hazırladım. Kullanmayla ilgili bir kılavuz. Hangi aşamada neler olduğunu, nasıl kullanılabileceğini. Ayrıyetten formülleri de ekledim buraya. Unutursanız, silinirse formülleri de bu alandan görebilirsiniz.